Kafa karışıklığı oldu hocam. Şimdi hani meşhur bir tabir var ya, dede koruk yer, torun dişi kamaşır. Ondan sonra eskilerin dile yaptıkları günahlar zürriyetine sirayet eder. Yani sizin de bir sohbetinizde ben dinlemiştim. Zina edenin muhakkak zürriyetinden bir zinaden çıkar diye.
Ya zinaden çıkar da o zinadenin e, günahı o torununa yükleniyor anlamında değil. Torunu da canı ekşili ister. Torunun da canı ekşili ister. Bu bir genetik meselesi. Şeker hastası soruyor doktor. Ailenizde var mı diyor.
Tamam, çok iyi oldu.
Ailenizde var mı diyor. Ailende var mı demek yüzde yüz sende de olur anlamına gelmiyor. Ama sende ona müsait bir genetik var.
Genetik var.
Sen de perizini ona göre yap. Periz yaparsan sana vurmaz diyor. Sen istediğin kadar dikkat edersen et, anan şeker hastasıysa mutlaka sen de olacaksın diye tıpta bir kayde yok. Ama sende müsait bir zemin var. Sen de benim gibi Rize'ye gidip pleke ekmekleri hamura basarsan, tereyağı bilmem ne bilmem ne, zaten zeminin müsaitse arada da sebze mebze yemezsen, hareket yapmazsan, yüz kilo olursan on beş on dört yaşında şeker hastası olursun yani. Bu o manaya gidiyor. Bunda da mümbit bir zemin var. Genetik var. Dolayısıyla o çocuk zina yapmak istemeyecek de ulan senin deden zina yapmıştı, mecbur sen de bir yapacaksın diye Allah da böyle bir zorlama yapacak. Böyle bir saçmalık olamaz. Mana bu değildir yani. Ama o kötü genetikten gelindiği için burada o genetiğe müsait zemin olduğu için burada da çıkar.
Çok güzel cevap oldu hocam.
Yani bu bu şekilde anlaşılsın.
Eyvallah hocam. Ee, kardeş sormuş hocam. Bağcılar sohbetinde.
Ha, şu Mevla bir tarafta şey yapar, iyilikler tarafında katlama yapar, kötülükler tarafında katlama yapmıyor değil mi?
Evet.
bire on yazıyor mu? Günahta bire bir yazıyor.
Bir.
Ve affetmeye de bahane arıyor. altı saatte yazdırmıyor. Sağdaki meleği soldakine amir etmiş. Dur bakalım tevbe edelim de altı saatte defteri kirletmesin diye bekletiyor. Şimdi o zaman aynı şeyi burada uygulayalım. Yedi göbek gerideki dedenin yaptığı bir iyilik yedi sonraki torununda çıkar mı? Çıkar.
Çıkar.
Bunun hakkında ayet var. Kehf suresine Hızır Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam gönder, yetimlerin duvarını düzelt. O yetimler bir iyilikler yapmamışlardı. Yetim küçüktüler. Salih amel nereden yapacak? Ama vekâne ebûmâ sâliha diyor Kur'an. Babaları salihdi. İbn Abbas ne diyor? Bütün tefsirler ne diyor? O babalarından maksat atalarıdır. Yedi göbek gerideki dedeleri mübarek adammış diyor. Mübaşir babası dedesi değil. Yedi göbek gerideki.
Yedi göbek.
Onlardan dolayı o çocukların duvarları yıkılmasında hazine var, gömü var altında. Ondan sonra halk yağmalayacak. İki peygamberi gönderiyor. Ne kadar yorgun, argın.
Haldiler.
Mısır nereye, Antakya nereye? Tabii deniz yoluyla Allah alem geliyorlar.
Bir de aç kalmışlardı.
E aç kalmışlar, yorulmuşlar. Gelmişler Antakya'da yemek vermemişler onlara falan. O yine gidiyor, orada duvarı düzeltiyor.
Yani Hızır Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam bile anlamıyor ya. Ya diyor, bari diyor duvarı düzeltirken buradan bir para isteseydik bir iş yapacağız diye de belki bir ekmek parası bulur. Yani Hızır Aleyhisselam diyor ki sana söylemedim.
Yani,
Karıştırmayacaktın hani. Ben sana cevapları verene kadar sen sormayacaktın. Ya yapma etme. Bu son olsun dedi. Bu son oldu. Bu son oldu dedi. Ayrılıyor. Haza firaku beyni ve beynike. Ayrılıyoruz dedi ya. Üç keredir dedi. Soruyorsun ya. İtiraz ediyorsun dedi yani. İşte bak burada yedi göbek gerideki dedenin iyi bir adam olduğunu Kur'an söylüyor. Onun iyiliğinden dolayı iki peygamber gönderiyor. Ne alakası var? Arada belki kaç yüz sene geçmiş. O zaman ömürlerde ortalaması uzun yani.
uzundu.
Ee, dört bin sene evveli konuşuyoruz aşağı yukarı. Ee, o çocuklara Allah iyilik yaptırıyor. Demek ki iyilik canibinde bu kesin. Yani dedenin hayrı torunlarından çıkar.
İsmail Aleyhisselam
Ama şer konusunda e, yani bu ayet gibi kuvvetli deliller e, zaten Allah'ın adaletinde de e, günahta birebir.
da bir on.
La yezivadun validî şey. Baba oğlundan mesul değil. Oğlan çocuğundan mesul değil. Ayetlerin sarih beyanlarına göre şerde de bu geçiş var. E, kesin manada torunundan çıkar şeklinde şeklinde e, itikadımız e, bağlayıcı bir inancımız ol, olamaz. Delillerimiz buna müsait değil. Kuvvetli deliller değil yani. Bu çünkü bir itikadi bir e, hüküm, hüküme inanmak meselesidir. İyilik canibinde ayette hadiste delilimiz var. Şerden ona da geçer canibinde zayıf rivayetler var.
Kuvvetli olarak
Zayıf rivayetler bize itikadi noktada bu böyledir dedirtemez yani. Buna da dikkat edelim.
İsmail Aleyhisselam'ın da kurbanı zaten Hazreti Habil Efendimiz'den gelen değil miydi? Yani evvel bir zürriyetin kefareti olmuştu ona.
Yani o rivayette var. Habil Aleyhisselam'ın kurbanı, e, koçu kabul edildi ya Mevla tarafından göğe kaldırıldı.
Koçu. Evet.
O koç İsmail Aleyhisselam'a fidye olarak indirildi.
Kefaret.
Rivayeti var. Arada yine orada da iki üç bin sene var.
Tabii öyle.
Dolayısıyla hayır tarafında delillerimiz kesin, şer canibinde zayıf rivayetler varsa da o rivayetlerde neye hamledilir?
Var.
O genetikten gelende de öyle bir kötü niyet ve temayül olur.
Az önceki örnek olacak.
Evet.
Çok iyi bir cevap oldu.
Olacak derken o kendi isteğiyle olacak hani.
Olabilir. Heh, kendi isteğiyle.
Kendi isteğiyle. Allah dedem böyleydi diye sana da bu isteği koydum şeklinde bir cebir yapmaz.
Ee,